Bugün de birkaç tane çiçek yapalım. Sadece beyaz kağıt üzerine daha detaylı olacak şekilde. Mesela bir tanesinin ortasını yapıyorum. Bu sarı polen kısmı olacak. Yani öyle hızlı hızlı yaptığımız çiçeklerden değil de birazcık daha detaylı olacak. Çiçeğin adını bilmiyorum ama onu söyleyeyim. Ne çiçeği? Güzel bir çiçek ama adını bilmiyorum. İki tane, belki de üç tane olsun. Şuraya da yapalım. Bu birazcık kenara doğru olsun. Biraz dönmüş olsun yaprakları. Bir tane de şu tarafa doğru, sola doğru olsun. Şöyle bunun arkası, şurası polen kısmı, burası şunlar arkasındaki yeşil taç yaprakları.
Evet. Fuşya, pembe ve beyaz olsun. Mesela bu, şu pembe olsun. Yaprakların yönüne doğru boyuyoruz. Kağıdın beyazından faydalanacağız. Beyaz boya yapmayacağız. Kağıttaki beyazı kullanarak şimdi çiçeğin yapraklarını damarları var gibi ileriye doğru iterek çizgiyi yaprakları yapıyorum. Bakın. Düz olanları böyle. Bize doğru kıvrılanları daha yakın, daha sık yapacağız. Onların arasına fuşyayla ve morla gölge koyacağız. Bunun da arkasından görüyoruz bu iki yaprağı. Şimdi şu koyu renkli de morla ona yaprağın diplere doğru gölgelerini yapalım. Şurada bir tane daha olsun. O arkada gölgede kalsın birazcık. Çiçeğin polenleri sarı. Polenlerin içinde siyah tohumlar. Tabii ki arkadaki taç yaprakları yeşil.
Çiçeğin kendisi de, yaprakları da. Gölgeler ekliyorum yapraklara. Evet, diğer çiçek daha koyu tonda olsun şu. Bunu da beyaz bırakmadan yapacağım. Ama tabii ki gene aynı şekilde yaprakların yönüne doğru olmasına dikkat edin. <clears throat> Evet, gölgeleri ve koyu tonları. Biraz önce pembe ile beyazda yaptığımızı bu sefer mor ve pembe ile yapıyoruz. Pembe altta kalıyor. Morun damar çizgilerini kullanıyoruz çiçek için. Polen kısmı sarı. Bunun çiçeğin uçlarına doğru da ışık verelim yapraklara.
Tohumları çizelim. Onlar siyah. Yaprakları. En son çiçek. <clears throat> Polenler sarı tabii ki. Gövdesi yeşil. Kendisi beyaz yaprak olacak. Beyazı göstermek için gri ve birazcık mavi kullanacağız. Yapraklar polenlere doğru renkler daha güçleniyor. Dışarıya doğru daha açılıyor renk. Siyahla netleştiriyorum. Buradaki tohumları da çizelim. Şimdi mavi ile hafif renk vereceğim, o kadar. Çiçeklerin etrafına birazcık gökyüzü rengi ekleyeceğim.
Siyahla da bazı yerleri netleştiriyorum çiçekte. Yaprakların.